Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Samsung Galaxy A34 5G cihazımızla karşınızdayız. Bu cihazı günlük kullanımda M31 yerine ben aldım. M31'i 2021 yılından bu yana kullanıyordum. 2020 yılında çıkmıştı, Şubat ayları gibi. A34 5G ise 2023'ün Mart ayında çıktı. 2024 başından bu yana cihazı kullanıyorum. Kutu açılımı yapmadım. Zaten kutudan bir şey çıkmıyor. Bunun üzerinde de konuşacağız. Genel hatlarıyla her ikisi de orta segment cihazlar olmasına karşın aradaki artıları ve eksileri değerlendireceğiz. Ben bu cihazı aldığım dönemlerde 11.000 lira bantlarındaydı. Şu an 12.750 lira civarında bir fiyat etiketi var. M31'e baktığımızda ise eski bir cihaz olmasına rağmen herhalde bulunmasının zorluğundan kaynaklı olsa gerek ki 30.000 liralar civarında bir fiyat etiketi var. Her ikisinde de USB Type-C var. USB versiyonu 2.0. Çift hatlı her iki cihazda. M31'de üst tarafta kulaklık çıkışı varken burada USB Type-C çıkışıyla ancak kulaklık kullanabiliyorsunuz. A34'te 4 yıl güncelleme garantisi veriyor Samsung ve 5 yıl güvenlik güncellemesi garantisi mevcut. SAR değerlerine baktığımızda baş için M31'de 0.482 Watt iken A34'te ise 0.546 Watt değeri mevcut. Her ikisinde parmak okuyucuları var. Fakat M31'de bu arka kapaktaydı. Burada ise gördüğünüz gibi ekran içinde. Toza dayanıklılık, suya dayanıklılık M31 tarafında yoktu. Burada IP67 mevcut. Hoparlörlere baktığımızda burada bizi stereo bir hoparlör karşılıyor. Diğer tarafta M31'de bu mono şeklindeydi. M31'de radyo vardı, bunda yok. Bazı özelliklerin giderek kırpıldığını gözlemliyoruz. Bluetooth versiyonu bunda 5.3, M31'de 5 şeklindeydi. 12'ye kadar en son yükseltilebilirken M31 şu an Android 14 bu cihazda yüklü. 5G A34'te zaten isimde A34 5G şeklinde. M31'de 5G yoktu. 4.5G'ye kadar destekliyordu. Arka tarafta özellikle çok şık bir cihazla karşı karşıyayız. Ben arka tasarımını çok beğendim. Fiyat olarak baktığımızda fiyat segmentinde yakışıklı duran, güzel duran bir cihaz. Plastik cam görünümlü bir malzemesi var. Çerçevesi plastik, M31 polikarbonattı. Fakat cam görünümlü bir yüzeyi var. Bu oldukça başarılı. Bunu cam olarak ayırt etmesi gerçekten zor. Şu özellikle krom çerçeveli lensler çok şık duruyor. Bu da böyle yere temasta koyarken, sürüklerken, masanın üstünden alırken acaba kromlara zarar verecek mi endişesiyle şöyle bir kapak almaya bizi itti. Bu malzemenin kendisi de siyah, soyulsa bile böyle bir renk değişimi olmuyor. A34'ün renklerine bakarsak gümüş, mor, siyah ve yeşil renkleri var. Ben Siyah tercih ettim. 199 gram bir ağırlığı var. M31'de 191 gramdı. Yalnız bunun kalınlığı 8.2 mm, onda 8.9 mm idi. Tutuşu gerçekten hissedilir derecede daha zarif, daha kibar bir cihaz. Bu cihaz maksimum 1 TB'a kadar hafıza destekliyor. Fakat bunu yaparken sim tepsisinde ikinci simi çıkarmanız gerekiyor. M31'de bunu yapmanıza gerek yoktu. 3 slot vardı. Bunda ise 2 slot var. Ya hafıza kartı kullanacaksınız ya da çift sim kart kullanacaksınız. Bu şekilde yapmışlar. Şimdi RAM kapasitelerine baktığımızda 8 GB'lık bir RAM var bu cihazda. M31'de bu 6 GB'tı. Antutu puanlarına baktığımızda o Antutu versiyon 9'da 254.900 puan alırken bu cihaz 476.300 puan alıyor. 6 nanometre teknolojisiyle üretilmiş bir cihaz. M31 ise 10 nanometre teknolojisi mevcuttu. Grafik işlemcisi Mali G68 MC4, onda ise Mali G72 MP3 vardı. Her ikisinde işlemci mimarisi 64 bit. İşlemciden de bahsetmişken burada bizleri MediaTek Dimensity 1080 karşılarken M31'de Samsung Exynos 7 serisi vardı. Bu işlemcinin CPU frekansı 2.6 GHz, Exynos ise 2.3 GHz ile çalışıyordu. Ön kamera özelliklerine baktığımızda burada 13 megapiksellik bir kamera var. Diğer tarafta ise 32 megapiksellik bir kamera vardı. Burada üçlü bir kamera seti bizi karşılıyor arka tarafta. Fakat M31'de dörtlü bir set vardı. Orada 4 adet kameramız vardı. Burada üçüncü kamera 5 megapiksel, ikinci kamera 8 megapiksel ve birinci kameramız ise 48 megapiksel. M31'de bu 64 megapikseldi. Piksel olarak baktığımızda üçüncü kameraya kadar aynılar. Sadece diğer tarafta dördüncü kamerada bir 5 megapiksellik kamera daha vardı. Bu cihazda optik görüntü sabitleyici OIS desteği var. Fakat M31'de bu yoktu. Dahili QR kod okuyucu özelliği de bu cihazda mevcut. Her iki cihazın da hızlı şarj özelliği var. Fakat M31'de kutu içeriğinden çıkmasına rağmen ben burada 25 wattlık bir şu şekilde dışarıdan tekrar Samsung'un hızlı şarj özelliğine sahip şarj adaptörünü almak zorunda kaldım. 15 watt, 25 watt, evet fark var ama bu fark şundan da kaynaklı olabilir. Bu cihazımız 5000 mAh iken M31 6000 mAh'di. Peki arada gerçekten fark var mı? Evet var. Bu cihazla günün sonunu zar zor getirirken M31 ile bir gün kullanıyordum. Aynı kullanım şekliyle ve ertesi güne de hala kullanacak batarya kalıyordu. Bu anlamda M31 daha başarılıydı. Bu cihazın ekran gövde oranına baktığımızda 84.16, M31'de ise bu %83.35 şeklinde. Bu cihazın ekran alanı 106.03 cm kare iken diğer cihazda M31'de bu 99.65 cm Bu cihazın piksel yoğunluğu 390 ppi iken M31'de bu 403 ppi'ydi. Bakın daha yeni bir cihaz fakat eksik kaldığımız yönler şu an ortada. Evet, ekran alanında daha iyi fakat piksel yoğunluğu anlamında M31 daha iyiydi. Burada bizi olumlu yönde destekleyen ne var? M31 60 Hz iken yenileme hızı, burada 120 Hz'lik bir ekran mevcut. Ekrana değinmişken boyut olarak da bu cihaz 6.6 inç Super AMOLED bir ekrana sahip. M31'de 6.4 inç Super AMOLED bir ekrana sahip. Fiyat olarak dediğim gibi aradaki şu an makasın bu kadar fazla olması, tabi M31 eski bir cihaz fakat almak isteyen olursa diye söylüyorum. Hemen hemen iki katından daha fazla. Peki kutu içeriğinden çıkmayan bir diğer ürün olarak önceki telefonlarının sizin de muhtemelen kalan jacklı kulaklıklarınız vardır. Fakat bu cihaz olmadığı için yine Samsung'un Type-C uyumlu kulaklığını aldık. Şu şekilde AKG'nin güzel, sesi mükemmel. Şuradaki kablo hiçbir şekilde birbirine dolaşmıyor. Kumaş gibi. Çok güzel. Type-C soketi de çok başarılı, sıkı geçmeli. Hani şöyle telefonu taşıyacak kadar, hatta bakın sallıyorum, düşmüyor. Çok sağlam oturuyor. Çok güzel oturuyor. Kulaklıkta bir problem var. Kulaklık bir şekilde tüm plastiklerini denememe rağmen kulağıma bir türlü oturmayınca ben de AirPod aldım. Evet, bu cihaz iPhone için geliştirilmiş. iPhone'larla daha birçok özelliği aktif oluyor. Fakat bunun da kulağa oturumu çok güzel, ergonomik. Ancak Android işletim sistemine sahip cihazlarda da bu cihazın tam anlamıyla özelliklerini kullanamıyorsunuz. Şimdi diğer tarafta Xiaomi cihazlara bakıyoruz. Xiaomi ne yapıyor? Telefonu aldık. Yanına sizin sonradan aldığınız kılıfı, kırılmazı, kulaklık olarak AirPods vermiyor ama bir kulaklık veriyor neticede ve yanına şarj adaptörünü de veriyor. Bir paket olarak bunları size verirken Samsung artık iPhone gibi davranmaya başlayıp sadece size cihazı satıyor. Peki bu ekstra masraflarla birlikte cihaz ne kadara geliyor? Yani hemen hemen yine 3-4 bin lira gibi rakamlar, yine kaliteli şeyler almak istiyorsanız harcamak zorunda kalıyorsunuz. Eskiden kalma işte eski telefonunuzun adaptörü veya dışarıdan aldığınız Samsung olmayan adaptörlerle vesairelerle ilerlemek isteyebilirsiniz. Bu defa da cihazınızın gerçek performansını alıp almadığınızı sorgulama durumunda kalacaksınız. İşin açıkçası ben bundan sonrası için Xiaomi tarafına yöneleceğimi düşünüyorum. Bugüne kadar hep Samsung olarak ilerledim. Fakat sanki öyle geliyor ki bana Xiaomi kanalına ilerleyecek gibi duruyorum. Çünkü bu malzemelerin hepsine tek bir fiyat verirken ayrı ayrı paket paket gidip bunları satın almak beni artık rahatsız ediyor. Çünkü verdiğimiz rakamlar da ileri derecede yükseldi. Şu an neredeyse orta segment bir cihaz asgari ücret boyutlarına gelmiş durumda.
Önceden yılda bir kere, iki kere telefon değiştiren birçok insan şimdi 2 yılda, 3 yılda bir değiştirir haldeler. Şu an kayıt yaptığım cihazı mesela ben 4 yıldır kullanıyorum, M11. Hala da bu alım gücünün düşüklüğü durumunda üretici firmalarında bizim pazarımız için daha elastik davranmaları, daha bonkör davranmaları gerektiğine inanıyorum. Ve kutu içeriklerinin de buna göre hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. Bazı cihazlara bakıyorsunuz 25 Watt'ı destekliyor, 45 Watt'ı destekliyor ama içerisinden çıkan şarj adaptörü 10 Watt. Peki ben bu cihazın bu özelliğini kullanabilmek için, hızlı şarjı tam anlamıyla kullanabilmek için diyorsun ki bana git ve orijinal adaptörü tekrar para vererek benden satın al. Samsung ne diyor? Hayır, bunu da yapma. Git dışarıdan satın al çünkü ben kutu içeriği sana vermiyorum. Şu an benim A34 ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. M31 ile kullanımdaki iki farktan birini söyledim. Diğerini unuttum. Bir tanesi bataryanın daha az gitmesiydi fakat ikincisi bariz bir şekilde görüşme ses kalitesi, amiral gemisi sınıfındaki telefonların görüşme kalitesi gibi bir kalite mevcut bu cihazda. Bunu da söylemiş olayım. Eksisinden bahsettim, artısından da bahsedeyim. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür eder. Sağlıcakla kalmanızı dilerim.